İnsanlar yükseklik korkusu olduğunu düşünürler ama aslında bu yükseklik korkusu değil, ölüm ya da düşme korkusudur. Merhaba, ismim Hakan, Hakan Yıldız. Yaklaşık dokuz senedir Kapadokya'da balon pilotluğu yapıyorum. Aynı zamanda eğitmen pilotum. İşte dokuz yıl önce havacılığa olan ilgi, böyle söyleyeyim. Bölgedeki fırsatlar da beni balon pilotu yaptı. Yaklaşık dokuz yıldır da uçuyorum. Balon pilotunun bir günü şöyle, güneş doğmadan yaklaşık bir saat önce biz rüzgarın yönünü belirleyebilmek için bir helyum balonu havaya salarız. E, altında bir L E D light, L E D ışık ve e, pil vardır. Bu bize balonun yönünü gösterir. Bu balon bize kalkacağımız yeri karar vermemizde yardım eder. Önce kalkış yeri seçilir. Balon hazırlanır. E, ilk soğuk şişirmeden sonra da fanlarla soğuk şişirme yaparız. Ondan sonra da sıcak şişirmeyle balon kaldırılır. Daha sonra işte uçacak kişiler, misafirler balonla alınır ve yaklaşık bir saatlik bir balon uçuşu yaparız. Havanın durumuna göre, e, ineceğimiz yeri bilmediğimiz için havanın durumuna göre kendimize bir yer seçer ve oraya iniş yaparız. Kapadokya neden uygun? Birincisi, lokal rüzgarlar burada çok elverişli uçmak için. Çok fazla tepe, çok fazla vadi var. Rüzgar da kırılıyor. Rüzgarın yönü ve hızı değişiyor sürekli. Bu yüzden burada uçmak oldukça keyifli. Bir de tabii ki Kapadokya'nın kendi güzelliği var. Bu işin bir görsel tarafı var. Uçtuğunuz yer oldukça önemli. Yani Dubai'de uçuşlar yapılıyor. Kumların üzerinde uçuyorlar. Mutlaka güzeldir. O da değişiktir ama Kapadokya'da hem peri bacaları var, hem mağaralar var, hem kiliseler var, hem vadiler var. İşte bunların hepsini havadan görmek oldukça güzel bence. Bence Kapadokya'nın özelliği bu. Türkiye'de başka yerlerde de yapılıyor. Pamukkale'de uçuşlar yapılıyor. Pamukkale'de travertenler var. Hierapolis var. Onlar da güzel. Ama Kapadokya uçuşa elverişlilik açısından Türkiye'deki değil, dünyadaki en önemli yer. Kapadokya dünyada balonculuğun başkenti, balon uçuşlarının başkenti. Sebebi de şu, çünkü biz yaklaşık iki yüz elli üç yüz gün yaklaşık olarak yılda uçuş yapabiliyoruz. on iki ay.
Ve her gün yüz elli balonla uçuyoruz ki dünyanın hiçbir yerinde bu yapılmıyor. on iki ay boyunca yüz elli balonla hiçbir yerde uçulmuyor. O yüzden Kapadokya çok önemli. Ayrıca işte dediğim gibi yer şekillerinin volkanik, tektonik bölge olması, buranın çok yer şekillerinin ilginç ve güzel olması uçuşu daha da zevkli hale getiriyor. How are you today? Where are you from?
Germany.
Ger- Germany, Russia,
Germany.
Ecuador.
Ecuador. How nice.
Hakan hocam şu anda tamamen serbest.
Zelve Open Air Museum, this part, right?
Mm-hmm.
This is a Monk Valley. Üzerim serbest mi Mahmut?
Hakan hocam tamamen serbest. Olur da gelirse yani. Ben şu an alçalışta bin dört yüzdeyim.
Factory limit is five, so no worries.
The limit is five.
Five.
Why?
Safety limit is safety limit, but just now when we go high there, we use six because we have to go high. Why I'm doing this, if we go slowly, if we come down or go high slowly, the wind will push us somewhere else.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
What I'm doing is going down and up too fast. Now I will show you beautiful ferry.
You guys seen movie King Kong? Have you ever seen Titanic? Good, good. Then you know the drill.
We under under sea level.
Then you know the drill.
You know what you're doing.
Shall. Jack! Jack! Can't touch, no? Come on. When they go up, take the ropes up.
Hotel Juliet anlaşıldı mı? Üzerine geliyorum. Anlaşıldı seviyede. Durdurayım mı? Seni takip ederek yükselirsen. Anlaşıldı.
Yönümüzü nasıl belirliyoruz? Balonun herhangi bir şeyi yok. Diğer araçlar gibi bir dümeni, bir, bir direksiyonu, bir, bir şey yok. Ama şöyle bir şey var. Biz farklı yüksekliklerde farklı rüzgar yönleri olduğunu biliriz. Attığımız bu helyum balonu da bize ilk etapta kalkmadan önce uçuşun nasıl olacağını, ne tarafa gideceğimizi gösterir. Fakat rüzgar zaman zaman değişir. Kısa aralıklarla da olsa e, değişebilir. İşte böyle olduğu zaman da havada tekrar yeni bir yön, yeni bir plan yapmaya çalışırız. Tam olarak e, net yüzde yüz şuraya gideceğiz diyemeyiz kalktığımızda. İyi bir balon pilotu nasıl olmalıdır? Balon pilotunun en önemli kuralı şudur ki karar verebilmek. Kararsızlık en kötüsüdür. İyi ya da kötü bir karar verilir ve bu uygulanır. Kararlar değişebilir uçuş esnasında. Uçuşun en önemli kısmı iniştir. E, balonun dümeni olmadığı gibi freni de yoktur. Yere çarparak durarız. Rüzgarın hızı bunda ana etkendir. Eğer rüzgar çok hızlıysa başka şansımız yoktur. Hızlı vururuz yere. Orada da işte müşterilere daha önceden anlatılmış iniş pozisyonları vardır. Biz de kendimizi koruruz ve bazen sert ineriz, bazen vurarak ineriz. Bazen haberlerde çıkar işte balon düştü, şöyle oldu, böyle oldu. Aslına bakarsanız balon düşmez, balon sert iner. Balon hiçbir zaman taş gibi düşmez. İçinde mutlaka bir miktar hava vardır ve o kadar da hızlı düşmez. İniş sert olabilir. İnişlerde dikey ve yataydır. Biz genelde yatay iniş yapmaya çalışırız. Çünkü daha az darbe yeriz. E, çok acil durumlarda dikey inmek gerekirse de mutlaka inilir. Ya balon pilotluğu bir kere şöyle, balonla uçmak çok güzel bir şey. İşin güzel tarafı bu. Her gün gördüğünüz sahne değişik. Uçmak güzel. Hele ki balonla uçmak. Çünkü hem uçtuğunuz alanda havayı teneffüs ediyorsunuz, hem bir balkondan aşağı bakar gibisiniz. E, yüksekliklerimiz de var. Hafta içi sekiz yüz yirmi sekiz metre, hafta sonu bin dört yüz metreye kadar çıkıyoruz. Çok da eğlenceli. Zorlukları ise e, hava her zaman iyi değil. Havanın sert olduğu durumlarda e, biraz stres yaşanabiliyor aslına bakarsanız.
We have to find this part already they planted. We cannot land here also.
Yükseklik korkusu, klostrofobi şey bir şeydir. Yükseklik korkusu olan kişi uçağa binemez. Aslında yüksekten bakamaz. Bu durum, bu durumlarda mutlaka bayılır ya da ya da işte yere çöker, midesi bulanır. İnsanlar yükseklik korkusu olduğunu düşünürler ama aslında bu yükseklik korkusu değil, ölüm ya da düşme korkusudur. İkisi birbirinden farklı. Yükseklik korkusu bir hastalık çünkü. E oluyor. Bazen e, insanlar bundan tedirgin oluyorlar. Bu tür durumlarda ya çok fazla yükselmeyiz ya da gerçekten bu konudan gerçekten rahatsız olan müşteriyi bir yerde indiririz. E, onu da çok fazla zorlamamak gerekir. Balonu uçurmak için, balonla uçmak için gerekli koşullar. Türkiye'de sivil havacılığın belirlediği bazı limitler var. Biz bu limitlere uyarak uçuyoruz. Yani on knot'un üzerindeki rüzgarlarda uçmuyoruz. İşte çok darbeli rüzgarlarda uçmuyoruz. Yağmur yağarken, kar yağarken uçmuyoruz. Siste uçmuyoruz. Bunun dışındaki bütün günlerde rahat rahat uçulabiliyor. Uçuşları genelde gün doğmadan başlıyoruz. Yaklaşık otuz dakika önce, gün doğmadan yirmi otuz dakika önce başlıyoruz ki bunun sebebi de hem havanın çok sıcak olmaması hem de güneş doğduktan sonra yeri ve havayı farklı ısılarda ısıtacağı için bu ısı farkı, ısınan hava yer değiştirecektir. Hava yükselecek, onun yerine mutlaka bir soğuk hava girecektir. Bu da rüzgarı ortaya çıkartır. Genelde gün doğumundan sonra rüzgar artar. İşte bu gün doğumunda önce otuz dakika, sonrası otuz dakika, bu bir saatlik ya da bir buçuk saatlik zaman zarfında rüzgarlar çok da hızlanmadan biz uçuşumuzu bitirmiş oluyoruz. Aralık, Ocak, Şubat, Mart bu dört ayda da belki gün batımından önce bir uçuş yapılabiliyor. O zaman günde iki uçuş yapmış oluyoruz ama bu sabah uçtuğumuz kadar yoğun olmuyor. Daha az balon ve daha az günde uçuyoruz. Yani bu dört ay içinde belki on beş kere falan uçabiliriz gün batımından önce. Başıma gelen ilginç olaylardan bir tanesi şuydu. Çok şey geldi ama bir tanesi şuydu. Um, evlilik teklifi yapıldı sepette.
Ee, bana daha önce çocuk bunu söylemişti evlilik teklif edeceğini. Biz ona göre pozisyonumuzu aldık ve evlilik teklifi gerçekleşti. Sonra kız on dört kere hayır dedi. Artık ben de çocuk da kızın hayır dediğini düşünüyorduk. Meğerse kız çok çok heyecanlanmış ve hiç beklememiş. O yüzden hayır demiş. Bir, bir ara ikimizin de çocukla benim de yüzüm bozulmuştu hayır diyecek diye. Böyle ilginç bir anı vardı başımdan geçen. Evet, kız sonradan kabul etti.
Böyle kendi gitsin ya. Gel geri geri. Böyle gitsin, ellemeyin, ben indireyim oraya. Tamam, kal öyle. Camlar açık olsun söyleyeceğim. Biraz daha geri gel. Kal öyle. Kal. Tut şimdi mümkünse. Koyalım. Because it's going up again. Hoppa. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Congratulations, you made it. Thank you very much.
Cheers, thank you.
Thank you. Заканчивать или некоторых силах. Поэтому очень тяжело. Мне нужно наверное, две недели, три недели, чтобы обратно ехать.
Gel Barış abi. Barış abi sen şunu tutar gel. Biz bir dakika atalım. Gel hele gel.
Get the fan, get the air, fly again. God knows where we are going to land.
İki, üç.
This balloon is a small size balloon actually. Have a nice holiday. Thank you very much. Don't forget TripAdvisor, just write something. Make me famous.
Hepsini almaya kalkarsan.
Bir, iki, üç. Dur, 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 dur. Mahmut gel bu tarafa bir. İt yok. Bir, iki, üç.
Git ya.
Bir daha. Bir, iki, üç. Tamam. Şimdi siz elinizi koyacağım.
Bu Türkiye'de balon uçuşları bin dokuz yüz seksenli yılların sonlarında başladı. iki binli yılların başından itibaren de yoğun bir şekilde uçuluyor. Daha önce yılda bin altı yüz kişi uçurulurken artık Kapadokya bölgesinde günde iki bin kişi uçuyor. O yüzden Kapadokya çok çok önemli bir yer balon uçuşlarında. Türkiye'de balon üretiliyor. Evet, Türkiye'de balon üretiliyor ve ben gururla söylüyorum ki bunu bizim şirketimiz yaptı. Türkiye'de ilk balonu yaklaşık bir buçuk iki sene önce biz ürettik. Hala devam ediyor. Hatta artık değişik şekilli balonlar yapmaya da başladık. Bu ayın yirmi sekizinde ikinci Kapadokya Uluslararası Balon Festivali yapılacak. Dünyanın birçok yerinden şekilli balonlar gösteri amaçlı gelip burada uçuş yapacaklar. Biz de kendi şekilli balonlarımızla katılacağız. Balon, balonla uçmak isteyen kişilere özellikle şunu tavsiye ederim ki dünyanın her yerinde yapılıyor, birçok yerde yapılıyor. Herhangi bir yerde mutlaka mutlaka denesinler. Ee, yükseklik korkunuz varsa bile deneyin, inanın uçarken yükseklik korkunuzu yenersiniz. Fakat işte çok da sık yapılan bir şey değil ama hayatınızda bir kere bile olsa eğer imkanınız varsa bir uçun, eminim hoşunuza gidecektir.